My nigga, my my nigga, my.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, kaldığımız yerden eski oyunları oynuyorum serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atın. Serimizin altıncı bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben oyunu açtım. Bunu sanki oynamıştık diye hatırlıyorum. Neyse. Oy, bu oyunu oynarken tırsıyorum. Tırsıyorum. Evet. Lan. Bir dakika, sizi kısacağım. Ses. İşte bu. Motherfuck. Bir de arkadaşlar, gladyatöre kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Sesi kısıyoruz. N M. Anlaşılmıştır. Hadi başlayalım.
Şimdi. Allah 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 Allah. Siz kim şekilsiniz? O Meh'teki o kocaman şeyi nereme soktuysam artık nerede duruyorsa gözükmüyor. Maximus. Bu arada Maximus filmini izleyin derim. Çok güzel bir film. Maximus. Maximus'un kaskını takmışlar. Yeah! Aha. Kaç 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 kaç. Size bahsediyordum. Zaten. Yeah! Aha. Eyvah. La gel lan. Sen, sen ne diyorsun lan? Ha? Sen kim şükürsün? Hadi lan gelsene. Hadi çok mu korktun? Ha ne oldu? Karnına mı geldi ha? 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 Bir daha baştan alıyor işte arkadaşlar. Bunu oynamıştık. Bunu da oynamıştık sanıyorum. Bunu da zaten oynadık. Bunu da oynadık. Hadi bir daha oynayalım. yirmi yedi. Gözüne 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 gözüne. Ağzına burnunu kır, ağzına burnunu, ağzına burnunu. Bir daha hadi. Vur vur ağzına burnunu kır, ağzına burnunu. Hadi vur vur vursana.
Bu da böyle saçma sapan bir oyun. Öf. Neyse arkadaşlar. Bu bölümlük de bu kadardı. altı dakika zaten olmuş. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
How should I feel? Creatures lie here, looking through the window. How should I feel?